Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tüm dünya koronavirüsten mücadele ederken Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda, Bilim Kurulu yaptığı açıklamalarda koronavirüs salgınının önümüzdeki iki bin yirmi iki yılı için hafifleyeceğini dile getirirken konuyla alakalı Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Hans Kluge yeni tip koronavirüs salgınının iki bin yirmi iki yılının başlarında seyrelebileceğini, hatta bitecek duruma geleceğini açıkladı. Danimarka Devleti Yayın Kuruluşu'na yaptığı açıklamada bulunan Kluge iki bin yirmi bir yılının da covid on dokuz yılı olacağını ancak iki bin yirmi yılına göre daha temkinli ve yönetebilir şekilde devam edeceğini ifade etti. Kluge en kötü senaryonun geride kaldığı virüsün ilk yayılmaya başladığı iki bin yirmi yılına göre virüs hakkında daha fazla bilgiye sahip olduklarını dile getirerekten covid on dokuz salgında yaşanan gelişmeleri hiç kimsenin önceden bilemeyeceğini vurgulayan ve kendi tahminini açıklayan Kluge iki bin yirmi ikinin başında salgının bitme noktasına geleceğini dile getirdi. Özellikle tarih olaraktan iki bin yirmi iki yılının Mart-Nisan aylarını işaret eden Hans Kluge, mutasyonlu virüslerin durumuna bağlı. Eğer mutasyonlu virüslerde çok ciddi, değişik, bizim anlayamayacağımız bir şekilde boyutlar olmazsa, mutasyonlar da normal seyrederse, hastalıkta ciddi yayılmalar ve aşıda şu anki tabloya göre bu şekilde aşılama devam ederse iki bin yirmi iki yılının Mayıs-Haziran aylarında özellikle koronayı hatta maskeleri çıkarabilecek duruma bile gelebiliriz diyerekten açıklamalar geldi. Yaptığı açıklamada Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan açıklamada iki bin yirmi iki yılının Haziran-Mayıs aylarında maskeleri bile çıkarabilecek duruma gelebiliriz diyerekten açıklamalar geldi. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sizce iki bin yirmi iki yılının Mayıs-Haziran aylarında korona denildiği gibi bitecek mi? Maskeler çıkacak mı? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.